Baran hoş geldin.
Hoş buldum Recep.
Galatasaray kadrosundan oyuncular sayacağım. Gitsin mi kalsın mı yorumlamanı istiyorum.
Gönder gelsin.
Günay Güvenç,
Ben kalması gerektiğini düşünüyorum. Geçen sene güzel bir tat bıraktı.
Derrick Köhn,
Nasıl geldiğini bilmiyorum açıkçası, yurt dışında takip etme şansım olmadı. Ama gönderilmesi taraftarıyım. Yabancı olarak bence şu an sol bek kadromuz yeterli. Eren ve Jakobs'la devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
İsmail Jakobs,
Demin de söylediğim gibi kalması gerektiğini düşünüyorum. Sakatlık problemlerini aşarsa çok güzel bir rekabet onları bekliyor.
Kazımcan Karataş.
Gitsin.
Sezonun yarısını Roma'da geçirdi. Roma'ya kiralandı. Victor Nelsson,
Nelson artık tat kaçırdı. Kendi tadı da kaçtı. Açıkçası kimyanın bir daha tutacağını düşünmüyorum. Verdiği emekler için teşekkür ediyorum. Ama gitsin.
Davinson Sanchez.
Kesinlikle kalmalı. Kadronun en önemli parçası. Yani sadece defans olarak söylemiyorum. Yani kadronun tamamında kim kalsın dersen tamamında direkt Davinson Sanchez kalsın.
Yine devre arasında takıma katıldı. Eren Elmalı.
Eren Elmalı az önce de söylemiştim. Jakobs'la çok güzel bir rekabet halindeler. Kalmalılar. İkisinin birbiri arasındaki rekabetin ikisini de yukarı çekeceğini düşünüyorum. Eren de Galatasaray'ımıza tekrardan hoş geldi diyorum.
Galatasaray'ın joker oyuncularından Kaan Ayhan,
Kesinlikle kalmalı. En önemli parçalarımızdan birisi. Sadece oyun sahada oynadığı oyun olarak değil, kaptanlığıyla, saha dışındaki duruşuyla da Kaan Ayhan Galatasaray formasını sonuna kadar hak eden oyunculardan birisi. Gerektiği değeri zaman zaman görmediğini düşünüyorum. Hakkını vermemiz gerektiğine inanıyorum. Kaan Ayhan bizim en iyi oyuncularımızdan birisi.
Muhteşemsiniz maşallah.
Maşallah.
Ya, olağanüstü yakışıklısınız.
Çok etkileyicisin.
Gerçekten şahanesiniz elhamdülillah.
Maşallah. Saçınız, sakalınız mükemmel duruyor.
Sakalınız mükemmel.
Açıkçası Kaan konusunda şey de düşünüyorum. Yani insanlar gördüğü yani iki kırmızı karta şey yapıyor, dem vuruyorlar. Birincisi oyuncu yani sağ bek olarak gelmedi Galatasaray'a. Galatasaray nerede ihtiyaç duyduysa orada oynamak için elinden geleni yaptı. Zaman zaman tabii ki de bunların yaptığı hareketlerin hata olduğunu da düşünüyorum. Ama bu onun değerini düşürmez. Kaan'ı bir maça satmayız.
Jelert, Cuesta.
Gitsin. Yani Davinson Reis'in kalbi kırılmayacaksa başka takımlara gönderelim. Temiz ayrılalım.
Arabistan'dan teklifler olduğu söyleniyor. Abdülkerim Bardakçı,
Ben kesinlikle kalması gerektiğini düşünüyorum. Zaten kadromuzda Türkiye'de yetişmiş oyuncu sayısı az. Abdülkerim bu ülkenin yetiştirdiği en önemli stoperlerden birisi oldu. Galatasaray formasıyla performansını çok arttırdı. Zaman zaman eleştirildiği noktalar oldu. Bunların hepsini atlattı. Kendini kanıtlamış bir oyuncu olarak yeni bir rekabete hazır olduğunu düşünüyorum. Kalmalı.
Metehan Baltacı,
Metehan takımın neşesi. Yani daha önce antrenmanlarda hani Mertens'te olan diyaloglarına falan da çok şahit olduğumuz bir oyuncu. Takımın kalbi, neşesi, Enerjisi, dinamiği. Ben Galatasaray'da kalması gerektiğini düşünüyorum. Güzel bir hamle oyuncusu olarak da inşallah ilerleyen zamanlarda daha sık değerlendirebildiğimiz bir oyuncu olacak.
Potansiyelli genç yetenek olarak transfer edildi. Arda Ünyay, beklenti büyük.
Arda'nın özellikle bu yaz döneminde de çok çalıştığıyla alakalı, gerçi sosyal medyada gördüğümüz şeyler ne kadar çalışıyor gibi eleştiriler de gelebilir. Ama çocuğun fiziğinde de geldiği güne göre bir değişim var, bir ilerleme var. O yüzden ben bir şans tanınmalı diye düşünüyorum.
Frankowski.
Yani istenileni veremedi diyeceğim de yani çok bir şey de istemedik abi. Yani sağındaki adama bile pas veremeyecek durumda olması çok enteresan. Böyle bir oyuncu olarak gelmedi. Belki de beklentimizin çok büyük olması onda stres yarattı. Ama yani hani çok iyi orta açıyordu, çok hızlıydı. Yani her şeyi geçtim, hızını da göremedik. Yani pozisyon hataları yaptı. Yani maç kaybettirdi diye ben asla bir oyuncuyu eleştirmem ama yani sahada istenilene hiç yaklaşmadı. O yüzden ben gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Berkan Kutlu.
Kalması gerektiğine inandığım bir oyuncu. Berkan Galatasaray'da yabancı oyuncularla da diyaloğu iyi bir oyuncu. Açıkçası sadece şey olarak da bakmamak lazım. O arkadaşlığı Galatasaray'ı anlatmayı iyi ayarlayan bir oyuncu. Ben Berkan her zaman Galatasaray'da forma şansı bulacağını, Galatasaray'da her zaman hak ettiği şansı bulacağını düşünüyorum. Ama tabii o da kendi kariyerini düşünüyor olabilir. Hakkında hayırlısını diliyorum. Kalırsa razıyım.
Efe Akman.
Gitsin.
Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.
Yani biraz uzatırsam çok gündem olurum. Gitsin.
Ayhan Hoca'yı üzdün.
Ayhan Hocam da gitsin. Bir zahmet yani. Artık ben Akmanların hiçbirini Galatasaray'da görmek istemiyorum. Yani Akman, zaten Ayhan Akman biraz daha top oynasaydı çok iyi şeyler yaşanmayacaktı yani onun zamanında da. Neyse.
Eyüp Aydın.
Eyüp Aydın gerçekten ben potansiyeline inandığım bir oyuncu ama Galatasaray'da seviye çok yukarıya çıktı. Yani hani Sara, Torreira, Lemina, hani orada da nasıl şans bulacak da kalacak diye düşünülüyor. Gurbetçi Türkiye'den yetişmiş olsa çok daha fazla forma şansı bulur. Avrupa'da falan da çok daha fazla yazılır şans bulurdu. Ama bilmiyorum yani. Kendisi adına gitse, kiralansa daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama tamamen ilişkiyi kesmek yerine kiralamayı daha doğru buluyorum.
Lemina.
Kalmalı. Yani yeni geldi, fark yarattı. Belki bir transferden sonra forması riske girer mi falan filan gibi söylemler var. Lemina o kadro şansını zorlayacaktır. Her zaman güvenilir oyuncu olacaktır.
Gabriel Sara.
Sara çok şey beklediğimiz bir oyuncu ama yani açıkçası Recep sene önümüzdeki yılın planlamasına da bir türlü kafamızda oturmuyor. Yani Osimhen var, Icardi var, 4-4-2 oynanacak deniyor. Lemina var, Torreira var, İlkay diyorlar, Hakan diyorlar. Yani açıkçası ben kalmasından yanayım ama önümüzdeki seneki planlama da çok önemli. Çok da önemli bir aset. Çok para bağlandı. Önümüzdeki sene eğer ki değerlendirme konusunda sıkıntı yaşayacaksak elden çıkarmak lazım. Ama önümüzdeki sene de oynatacaksak da çok büyük paralar kazanabileceğimiz bir oyuncu. Bence planlamayı doğru yapmak, Sara'ya yatırım yapmak gerekiyor.
Büyük umutlarla geldi. Gerek Galatasaray'da oynadığı dönemde, gerekse kiralık gittiği kulüplerde tutunamadı, başarı sağlayamadı. Zaniolo.
Zaniolo Yani çok disiplinsiz, hayta bir oyuncu. Evet doğru. Ama çok da şey vaat eden bir oyuncu. Açıkçası büyük soru işaretleri bende de var. Ya kafaya koysa çok fark yaratacak bir oyuncu. Kafaya ne kadar koyacağını bence bu yaz ara dönemde göreceğiz. Bence bunun değerlendirmesini yaz kampının sonunda yapmamız gerekiyor. Ama Zaniolo önemli bir aset.
Barış Alper Yılmaz.
Kesinlikle kalmalı. Zaten yerli oyuncu konusunda yaşadığımız sıkıntıda Barış Alper jokerliğiyle, enerjisiyle, dinamizmiyle, Galatasaraylılığıyla fark yaratan bir oyuncu.
Ahmet Kutucu, Eyüp'teki performansını Galatasaray'da gösteremedi, bekleneni veremedi. Gitsin mi kalsın mı?
Yani Ahmet Kutucu Eyüp'te santrafor'da oynatılıyordu. Yani Galatasaray'da pek aslında Eyüp'te kullanıldığı gibi kullanılmadı. Açıkçası Galatasaray'da o bölgede oynamak da zor. Yani Morata da alındı sonradan. Ama ben Ahmet Kutucu'da gücüyle, fiziğiyle fark yaratacağını, Okan Hoca'nın ondan bir Barış Alper Yılmaz çıkartacağını hissediyorum, düşünüyorum. İnşallah beni yanıltmaz diyorum. Ahmet Kutucu çalışmalara tam gaz devam.
Barcelona geçmişi olan bir oyuncu Yusuf Demir.
Çok şey beklediğimiz bir oyuncu ama çok da bekledik artık. Yani bir şeyler verecekse vermeli, vermeyecekse gitmeli. Yani son bir kiralanıp göstereceği performansa göre karar verilmeli diye düşünüyorum. O da yaşının gençliğinden.
Geçen sezon sağlıklı olduğu dönemde şampiyonluğa büyük katkı sağladı. Yunus Akgün.
Yunus Akgün'ün bu sözleşme imzalama olayı çok sıktı. Yani Yunus Galatasaray'da verdiği röportajda da söylemişti. Kazandığım ilk parayla anneme babama ev aldım. Yani galatasaray bu zamana kadar ona çok şey verdi. Yunus Akgün bugünlere geldiyse galatasaray sayesinde geldi. Bunun kendisinin de farkında olduğunu bilerek konuşuyorum şu anda. Ama Yunus Akgün biraz daha bu gerilim devam ederse, devam edecekse, yok menajerimle, yok giderimle Galatasaray'ı tehdit edecekse yolların ayrılması gerektiği kanaatindeyim. Ama yok Galatasaray'da kalmak istiyorsa, Yunus Galatasaraylıysa bir hafta 10 gün içinde artık net kararını verip sözleşmeye imza atmalı. Aldığı para konusunda bazı eleştiriler var. Bazı hak verenler olduğunu görüyorum. Hani Yunus iyi oynadı, işte parayı hak etti gibi. Yunus geçen sene yarısında, maçların yarısında çok iyi oynadıysa yarısında da idare etti. Eğri oturup doğru konuşalım. Bunda sakatlığın da büyük bir etkisi vardır. Biz kendisinden razıyız geçen sene gösterdiği performansın. Ama bu kadar yıllık Galatasaray kariyerinde bundan daha fazlasını gösterirse bence daha yüksek paralara hak ediyor. Şu anda ondan çok daha iyi performans gösteren Barış Alper Galatasaray'ın teklifini ikiletmeden kabul etmiş bir oyuncu. Yunus'tan biraz daha kalbinin sesine göre hareket etmesini rica ediyorum.
Gereken neyse yapılsın. Bazı şeyler artık ne oluyorsa olsun rica ediyorum. Amin.
Roland Sallai.
Ben kesinlikle kalması gerektiğine inanıyorum. Yani her oyuncu işte Sane, her oyuncu Icardi, her oyuncu Osimhen olmalı değil. Bence Sallai'nin kıymeti bilinmeli. Sallai'yi de yabancı Barış Alper Yılmaz olarak nitelendiriyorum. Lazım bir oyuncu. Kadroda tutulmalı. Efendi beyefendi bir adam. Kendisinden razıyız.
Önemli bir yıldız ama Galatasaray'da tam yıldızı barışmadı diyebiliriz. Alvaro Morata.
İpleri kopardı zaten. Yani kendi kendine psikolojik bir travma yarattı. Yani çok istendiği, çok da memnun olunan bir yerdeydi. İsteseydi kafası rahat oturabilirdi Galatasaray'da. Ama gitmek istiyorsa Galatasaray burası. Gider. Kalmasına gerek yok. Yerine daha iyiler her zaman bulunur.
Bulunduğunuz yerden kalkabilirsiniz.
Kalktım.
Tamam. Oradan dümdüz gittiğinizde cehennemin dibine kadar yol var.
Mauro Icardi.
Kesinlikle kalmalı. Sözleşme uzatılmalı. Futbolu bırakınca teknik ekibe girmeli. Kalbimizde kalmalı.
Baran, son olarak 3 transfer hakkı versek sana sadece bu sezon için. İsim olarak hangi 3 oyuncu transfer edersin Galatasaray'a?
Kesinlikle Osimhen. Bunu artık tartışmıyoruz. Yani bu noktaya gelmişken de inşallah bozulmaz. Osimhen'den sonra ikinci kaleci transfer olarak benim en çok istediğim oyuncu Emiliano Martinez. Gerçekten çok istiyorum. Galatasaray forması giydiğini görmek isterim.
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan? Evet. Neden bu kadar çok istiyordun? Anlayamazsınız.
Hem kaleciliğiyle hem renkli kişiliğiyle Emiliano Martinez Galatasaray'a güç katacaktır. Stoper konusunda Lucumi burada ön plana çıkartıyorum. Yani iki açıdan aslında çok takip ettiğimiz bir oyuncu değildi. Eğer oturup doğru konuşalım. Adı geçtiği zaman bakmaya başladık. Ama Davinson'un takım arkadaşı olması, Davinson'un referans olması ve ikisi beraber Copa Amerika'da gösterdikleri performans da göz önünde bulundurunca Davinson'a çok güveniyorum. Bence Lucumi alınmalı diyorum. Zaten Galatasaray'ın yani Leroy Sané de geldikten sonra eğer orada bir ayrılık yaşamazsak Barış Alper'le Yunus'la artık kanat sorunu olmadığını düşünüyorum. Bek konusunda ben Roland Sallai'den çok umutluyum. Yani sağ bek konusunda. Onun göstereceği performanstan da umutluyum. Kalması gerektiğini de düşünen birisiyim. Bence çok fazla transfere ihtiyacımız yok. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı ve kanala yorum yapmayı unutmayalım. Sizleri seviyoruz.